Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca her gün 500 TL'lik çekiliş yapıyorum. Katılmak için tek yapmanız gereken Maldobet sitesindeki kullanıcı adınızı bu videonun altına veya canlı yayınıma yazmak. Haydi şimdi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün küçük kasayla yine Christmas Big Bass Bonanza oyununu oynayacağız ve 100 TL ile 3 defa free spin almayı düşünüyorum, satın almayı. Gerçekten istersek kazanalım arkadaşlar. Tam 3 defa 100 TL'den free spin satın alacağımı söyledim. Yani artık ne olursa. Ah sen deli kız, ne güzel bakıyorsun, kaç gel deli kız. Nasılsınız bu arada, iyisinizdir umarım. Big Win 15 TL. Aman tanrım dedim. 15 TL kazandık Big Win'den. Ve dede gelmiyor. Gelmiyor. Biliyorsun sana. Evet, 15 TL kazandık. Zayıftır bu yüreğim. Dağları, denizleri geçerim. Gel dersen dünyayı bile silerim. Sana kul köle olmuş bu bedenim. Çok sevdim bilirsin çünkü sen aşk bahçemsin, bir tanemsin. Hadi bak, 4 tane Noel Baba istiyorum. 4, 4, 4. Lütfen gelsin ama. Yuh yani. Yine gelmiyor. 50 kuruş mu kazanacağız buradan? Ha, 7 TL kazandık. Pes. Pes, gerçekten pes yani. Boyun çok kapalı. Ay ay ay, 11 TL kazandık. Hayret. Yine alıyoruz.
3 tane scatter. Tamam. Hadi bakalım. Buradan artık gelsin lütfen. Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba. Yok, gelmiyor. Delireceğim. Ha, buradan geldi. Ve bize 16 TL. 16.50 kazandırdı, güzel. Hadi 3 tanecik daha lazım. Ve 10. Allah'ım ya, gelmiyorlar. Aa. Son free spinimizden. Ciddi misin? Ciddi misin şu an? Arkadaşlar 3 defa 100 TL'den aldık ve hiçbir şey kazanamadık. 100 TL'miz var mı ya bizim? Yokmuş, aynen. 50 TL'den alıyoruz. Ne yapalım? 3.56'mız kaldı. Ciddi misin ya şu an sen? Hadi bak 4 tane olsun. 4 tane scatter ver ya. Of. Hadi. Buradan bakalım. Ne kazanacağız? Hiçbir şey galiba. Al işte yine gelmiyor. Bugün şu Noel Babalar kıtlık sanırım. 6 TL. Teşekkürler. Yine gelmeni bekliyoruz. 3 defa. Ve yine gelmeyeceksin. Al işte. Bu oyunu oynadığıma şu an çok pişmanım. 8.50. Şu an 2 tane gelirse ve bir tane geldi. Al işte abiciğim. Al işte abiciğim. Al, al, al. 8.50. 2 TL'den çevir bakalım dostum. Çevir 2 TL'den, sinir oldum çünkü zaten. Sonu da belli oldu. Sonu kayıp. Gelmeyecek. Nasıl bir şey ya abiciğim ya. Bak Noel geliyor. Noel geliyor diye mi vermiyorsun?
Biliyorsun sana zayıftır bu yüreğim. Dağları, denizleri geçerim. 6 TL. Gel dersen dünyayı bile silerim. Sana kul köle olmuş bu bedenim. Çok sevdim bilirsin çünkü sen son free spinimizden hiçbir şey. Evet arkadaşlar. Boyun tam bizi kakaladı. Çok iyi kakaladı. Hem de böyle bir kakalamak yok. Böyle bir kakalamak ben görmedim. Gerçekten görmedim. Maalesef. Kakalandık. Şu oyunda da mı tövbe etsem bilmiyorum artık. Her iki oyunda tövbe diyorum oynamamaya ama. Neyse. <laughs> Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere. Gerçekten gülüyorum artık. 3 defa satın aldık. Hatta 4 ek olarak da çevirdik. Hiçbir şey vermedi. Bu oyunu sakın bugün oynamayın. Görüşmek üzere.